Merhabalar, bu ikinci videomuz implant tedavisinin yararlarını kısa bir videoda açıklayamadığım için tamamını ikinci bir video çekme ihtiyacı duyduk. Burada bahsetmek istediğim birden fazla dişlerini kaybetmiş hastada implant tedavisinin yararları nedir? Belki çevrenizde vardır bu tam damak protezler kullanan veya kancalı protezler kullanan. Aslında bunları kullanmak, bunlara alışmak çok zordur. Bazı ağızlarda yeterli derecede tutucusu olmadığı için bunlar hareketli protezler çok fazla hareket eder ve insanın konforunu düşürür. Tam da aslında implant tedavisi burada yararlarını bir kere daha gösteriyor. İmplant tedavisinde hiçbir zaman takma, çıkartma gibi şeyler olmaz. Bunu implant destekli hareketli protezlerde görebiliriz. Bunu yapma sebebimiz ise bu hareketli protezi çok daha hareketsiz, çok daha stabil bir hale getirmektir. Bu da insanın hayat konforunu, yaşama konforunu arttırır.